Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Zwift'te uzun gün. Cumartesi günü. Hava mis. <laughs> Ama bizim havayla çok fazla işimiz yok artık. Evet, bugün biraz uzun bineyim dedim Zwift'te. Ama planlarımda bu kadar uzun binmek yoktu. Ama olaylar biraz böyle değişti, gelişti. Ve özlemişiz uzun binmeyi. Bu arada üzerimde forma yoktu, şimdi siz geldiniz diye giydim. <laughs> Evet. Bugün şu anda yüz elli birinci kilometredeyiz. Ve iki bin metrede tırmanışlı bir e, sürüş oldu arkadaşlar. Daha hala oluyor. Çünkü yüz altmışa tamamlayacağım. Neden şimdi yüz altmış çeviriyorum? Bugün ben ve bir tane parkur var. yüz yedi kilometrelik. Onu altta yazıyor, şimdi unuttum hangi parkur olduğunu. Onu çevireyim dedim. Onu çevirirken o bitti. O sırada yüz kilometre çevirdiğim için bir tane jersey aldım. Çıktı böyle, aa, bam, bam, bam. Bravo dedi işte. yüz, ilk yüz kilometreni bir kere de yaptın. Sana beyaz bir forma veriyoruz dediler. Oh dedim, süper. Ondan sonra onu bitirince bu sefer e, bir tane challenge var. Bu ayın challenge'ı. yüz yirmi kilometre road bike binmek lazım. E, bu Ceramic Speed Challenge'ı. E dedim bu kadar binmişken bir yüz yirmi bineyim dedim. yüz yirmiyi tamamlamaya yaklaşmışken buradan arka yandaki şeylerden bir tanesi şey dedi. Oo dedi, yüz mile gidiyorsun galiba dedi. Buradaki e, Zwifter'lardan. Sonra baktım telefondan yüz mil olunca ne oluyor? yüz altmış kilometre yüz mil. O zaman da başka bir jersey veriyor. Yani yüz mil sadece yüz mil giyenlerin jersey'si. E dedim bari onu da yapalım. <laughs> Evet. Böyle böyle altı saati ilk defa Zwift'te bu kadar uzun biniyorum arkadaşlar. Ama özlemişim uzun binmeyi. Çünkü biz cumartesi günleri, pazar günleri böyle uzun turlar yapardık hep. Normal zamanda tabii. Şimdi artık hayat bir dönem böyle Zwift'te kaydığı için buralarda da böyle yapacağız. Diyeceksiniz şimdi abi kendini çok yormuyor musun? Bizim normalimiz bu arkadaşlar. Yani Ironman antrenmanları yaparken yüz seksen yüz doksan kilometreler hep yapıyorduk. Ve bu arada tabii spor yaparken beslenmeye çok dikkat edin arkadaşlar bu aralar. Yani evdeyim, trainer'dayım diye öyle beslenmemezlik yapmayın. Çünkü bakın oluk oluk terliyorum. Çok fazla terliyoruz, daha fazla terliyoruz. Onun için ben mesela bugün üç tane falan şöyle Sis'in elektrolitinden kullandım. Yani onun içinde ka- karbonhidrat da var. Uzun sürüş olduğu için onu da kullandım. Ondan sonra B C A'sından bundan iki tane falan içtim. üç, dört tane, beş tane falan, dört tane jel kullandım. Çünkü ne, ne olursa olsun yarışta gibiyiz gene. Gene e, karbonhidrat almamız lazım. Enerji sarf ediyoruz. Eğer uzun yapacaksan da düzgün antrenman yapmak istiyorsan bunu yapacaksın. Ama kısa antrenman yapmak istiyorsan bundan da aldım bu arada. S I S'in hidrosundan da bir tablet içtim. Bunda genelde kısa antrenmanlarda kullanıyorum bunu. Bunda sadece izotonik var arkadaşlar. Yani şey var. Elektro, elektrolit var. Ee, yani karbonhidrat yok bunda. O yüzden kilo aldırmaz. Yani kısa antrenmanlarda çok terliyorsanız, ki evde terliyoruz, mutlaka bundan kullanmanız lazım. Onun dışında üç tane muz yedim. üç tane mi dört tane mi? Bu aşağısı çöplük gibi oldu. dört tane falan şey var orada. Havlu var. Sırılsıklam oldu. Dediğim gibi normalde de bunu giymiyorum. Hatta şimdi de çıkaracağım. Çok sıcak, gene tırmanış geldi. Bu arada işte uzun süreceğim diye şey yapmayayım dedim. Öyle tırmanış olmayan bir parkura çıkmadım açıkçası. Tırmanışımızı da yapalım yani. Ve böylelikle de iki bin yüz metre tırmanış oldu. Zwift. Bunu mesela uzun da verebilirim. altı saat kimse izlemez ama. O yüzden böyle sonda böyle bir on dakikalık falan böyle bir bölümünü yayınlayayım dedim. Ama şu aletle, yani hem bu trainer hem de bu climb aletiyle bu sürüş çok iyi arkadaşlar. Ya ben mesela şuradan göstereyim. Bakın. Nereden girelim? Burada yaşınızı falan doğru yazın. Boyunuzu, kilonuzu doğru yazın. Bakın settings'ten Trainer difficulty'yi ben hep maksimumda kullanıyorum. Bu şu demek. Oradaki şu anda yokuşun yüzde yedi ise yüzde yedisini de bana hissettiriyor. Default'ta o ortada çıkar. Yani orada yüzde yedi yazıyorken eğer senin o ortadaysa yüzde üç buçuk hissediyorsun demektir. Ama ben şu anda gerçek yokuş neyse onu hissediyorum burada. Yani tam bir dışarıdaki sürüş oldu aslında bu. Uh. Bu arada Zwift'te yeni yarış başlıyor arkadaşlar. Proların yarışı. Yani pro bisikletçilerin turu var. Ee, Zwift Insider'dan bir haber geldi. Şöyle okuyayım size. Evet.
Ne zamanmış? Mayıs dört ile sekizinde aynı Fransa turu gibi diyeyim. Öyle beş, beş turluk bir beş günlük bir tur arkadaşlar. Yani son turda, son günde hatta ne yapıyorlar? bin altı yüz seksen iki metre tırmanıyorlar. Böyle ünlü takımlar var. Yani burada gerçekten bisikletçiler burada yarışacak arkadaşlar. Ve en güzeli de bizim Eurosport verir mi bilmiyorum ama G N C'de ve, e, Eurosport'ta yayın ortağı. Yani oralardan da izleyebiliriz belki bunu. İzleyemesek de ben onlarla ilgili biraz içerik yaparım mutlaka. Bakın kimler var. Alpecin Felix, Alpecin Felix var. Bahreyn McLaren var. C C C var. İsrail, İsrail Startup Nation var. N T T Pro Cycling Team. Rally Cycling. Team Cofidis. Bunların en iyi adamları yarışacak. E, sanırım yetmi-, e, yirmi beş kişi olacak yarışta. Aynı zamanda kadınlar yarışı da var. Yine bir sürü takım. Yani bunu takip edin. Ben zaten bilgilendiririm ve yine tırmanıyoruz ulan. Dedik yüz altmışı şöyle bitirelim. Tam altı saat oldu arkadaşlar. beş saat elli dokuz dakika. Nasıl terliyorum görüyor musunuz bilmiyorum da. Bu arada pazar günleri Zwift'te asla durma sürüşleri oluyor. Geçen hafta yüz kişi falan vardı bugün. Bugün cumartesi. Bunu belki akşam yayınlarım. Eğer yayınlarsam asla durmayı bulun. Sürmek istiyorsanız benimle beraber on birde pazar günleri artık. Orada beraber süreriz. Huh. Kaldı yedi kilometre. Evet, şurada kom olduğuna göre bundan sonra biraz inişimiz var. Geçen bir de şeyi gördüm arkadaşlar. Geçen dedim bu sürüş sırasında. Bu arada Stranger Things diye bir diziye başladım. İlk sezonu bitti. <laughs> sekiz bölüm kırkar dakikadan. Yani resmen bisiklet üzerinde bir sezon izledim. Ha şey diyordum. Bisiklet Federasyonu'nun bir postunu gördüm. Üzüldüm biraz açıkçası. üç gün dört gün önce falan atmışlar galiba. İşte ne? Mayıs'ta dört Mayıs'tan itibaren milli sporcularımız dışarıda antrenman yapabilir gibilerinden bir şeyler söylemişler. Kesinlikle desteklemiyorum böyle bir şeyi. Yani Biz burada herkese evde kalın, evde kalın diyoruz. Federasyonumuz böyle bir çağrı yapıyor. Yani eğer bu kadar çok milli sporcularınızı düşünüyorsanız hepsine birer trainer alın. Evlerinde düzgün antrenmanlarını yapsınlar. Lütfen bütün dünya evde kalırken bizim federasyonumuzun böyle saçma bir şey yapması beni açıkçası şaşırttı. Evet, bireysel olarak insanlar herkes çıkıp dışarıda istediğini yapabilir diyoruz. Ama işte o sporculardan biri taşıyıcıysa başkasına bulaştırabilir. Bize Ahmet hiçbir şekilde çık- çıkmıyor, yapmıyor. Yani işte federasyon bunları düşünmesi lazım bence. Eğer bu kadar sporcunu düşünüyorsan bir trainer al ona. Koca federasyonsun ya. Neyse. <laughs> Şimdi bir de yüz elli nabızdayız. altı saattir bisiklete biniyoruz. Yasaklatmayalım kendimizi. Gerçi ben federasyon yarışlarına girmiyorum. Çok önemli değil. Bisiklet federasyonu beni yasaklaması falan. Evet. Bakın ne güzel yemyeşil her yer. Özledik vallahi. Şu anda Çeşme'de falan olmak vardı tabi. Mis gibi sürmek vardı. Kaldı son altı kilometre. Bu arada dediğim gibi ben daha öncelerinde ya yarışta mesela yüz seksen kilometre sürmüştüm. Ama o beş saat on iki dakika sürmüştü de tabi bu kadar tırmanış yoktu. Ironman'de. Oh, nasıl terliyorum. İşte terliyoruz terliyoruz. Onun için sıvı alımı çok önemli arkadaşlar. Oh. Kusura bakmayın bu vlogu da çıplak çekiyorum ama. <laughs> Ama böyle çok görmüşsünüzdür zaten. Denizden sonra çıkmalar falan. Bu arada işte bu dönemler arkadaşlar çok fazla şey yapmayın. Üzmeyin kendinizi. Eksik yanlarınızı kapatmak için aslında fırsat olarak görmek lazım. Düzgün kuvvet çalışması yapın. Varsa imkanınız ise trainerları boş geçmeyin. Ya burada mesela bu aylarda benim deli gibi bisikletim gelişecek yani. <laughs> Öyle böyle değil yani. Şimdi yarından itibaren T T'yi bağlarım. Biraz da T T ile sürelim. yüz elli beş. Kaldı dört kilometre. Bu arada önümüzdeki hafta değişik sürprizlerim var. Yani böyle ufacık ekranda falan izliyoruz. Biraz daha farklı şeyler yapabiliriz. Çok güzel şeyler geldi aklıma.
Uh, Kanadaları yakaladık. Bunların arkasında gidelim valla. Bu arada beni gelen herkes ride on yapıyor. Çakıyor. Çünkü bir bu kadar yüz elli altı kilometre yazıyor yanında. <laughs> Yani şu sürüşte ben bir level atladım biraz önce. on dört level'la başlamıştık. on beş olduk. Bir sürü ride on aldık. Oh. Yarın fıtı fıtı recovery sürüşü. Burada recovery'e çok önem vermek lazım. İşte dediğim gibi. Bu sürüşten hemen sonra Sis'in Regos'unu da içeceğim. Ondan sonra güzel bir duş ve Theragun'dan güzel bir masaj. Sonra da esnemelerimi yapacağım. Çok vaktimiz var nasılsa. Bunları atlamamak lazım. Ve yine tırmanıyordu. Bu arada bu yap-, bunu yapmamdaki en büyük gazlardan biri de Berk yüzünden. Berk Okuya biliyorsunuz benim, e, geçenlerde bir canlı yayın da yapmıştık. Bir sürü videomuz var zaten. Transkontinental'de yarışan bir arkadaşımız geçen gün on iki saat sürdü. Ya bunun tam iki katını yaptı, yaptı. dört yüz kilometre falan sanırım o. Ben hiçbir zaman yapmayacağım öyle bir şey. Çünkü bizim öyle bir yarışımız yok. <laughs> Bizim yarışımızda en fazla işte yüz seksen kilometre süreriz. O da işte normal şartlarda ben en son beş saat on iki dakikada bitirdim Ironman'de. Sonra kırk iki kilometre koşuyoruz çünkü biz. Ama yine road bike'laydı. T T'li olunca çok daha farklı oluyor. Onları anlatacağım. Bu arada yeni bölüm beğendiniz mi? Bilmiyorum. Bunu sonra anlatırım diyordum ya hep. İşte öyle bir bölüm açtık. Sonradan anlatacağım şeyleri orada şey yapacağız. Sormak istediklerinizi burada aşağıya sorun. O bölümde anlatacağım artık. Çünkü bayağı evdeyiz artık. Son iki kilometre yüz mil için. Böyle gider ama ya. Ya ilk yirmi kilometre falan, otuz kilometre biraz zor oluyor. Ondan sonra zaten bacak alışıyor. Dönmeye başlıyor. Düzgün beslenirseniz mis gibi gidiyor. Bu arada evet, itiraf edeyim, biraz kilo almış olabiliriz. Onun için de zaten biraz uzun sürmek istedim. Her ne kadar disiplin bir şekilde antrenman yapmaya çalışsak da bazen olmuyor. Ya da yemek fazla kaçabiliyor bu aralarda. Ama şimdi bundan sonra ona da biraz önem vereceğiz. Şu sürüşte muhtemelen dört kilo falan vermişimdir. Tabii bunların hepsi sudan veriliyor arkadaşlar. Ya en az bir iki buçuk vardır da. Onun için sürekli su almak lazım. Ve antrenmandan sonra da su içmeyi unutmamak lazım. Yani sürekli su içmek lazım. Böyle antrenmanlardan sonra arkadaşlar. Sıvı çünkü çok kaybetmiş oluyoruz. Bunların hepsini geri almak lazım. Dediğim gibi işte ben Rego'yu içeceğim. Sonra güzel bir beslenmemi yapacağım.
Oh. Ama belki ileriki zamanlarda yine böyle uzun sürüşler yaparız. İşte şu sistemi düzelttiğim zaman belki bunu canlı yayın yaparız. altı saat canlı yayın neden olmasın? Arada girer bakarsınız. Ama tabii şöyle bir durum var. altı saat ben size konuşamam ama. Ben çünkü arada yani sürekli dizi seyrettim, yoksa geçmez yani. Zwift'e baka baka da geçmez bu iş. Dediğim gibi bir sezonu bitirdik. Ve evet. yüz elli dokuz nokta beş. Kaldı beş yüz metre. <laughs> İşte buralarda bunun zevkini çıkarmak lazım. altı saat on dakika. Ben dediğim gibi bir turda atar gibiyim. Ama gerek yok, anlamsız olur. Şunu da kullanalım, kuş gibiyiz. Şimdi bakalım yüz altmışı geçelim, kutlamalar gelecek mi? yüz mili geçtim falan diye. İnşallah kandırmaca değildir. <laughs> Evet, yüz altmış. Kırmızı yandı, bir de experience, experience verdi. Ama henüz daha yüz mil yaptım falan demedi. Bakalım. Biraz daha çevirelim. Emin olmak istiyor belki de. Evet, bakın. yüz mili bitirdim dedi. Uh, aferin dedi. Sertifikatı verdi. Şimdi yüz milciler kulübüne girdik arkadaşlar. Hemen gelelim şuradan. Formamıza bakalım nasıl bir şeymiş. Menüden. Garajda iki tane şey açıldı. Bir tane de bisiklet açıldı. Yeni frame açılmış. Onlara giremiyoruz tabii şu anda. Çünkü sürdüğümüz için bisikleti, şu formayı değiştirtiyor da bisikleti değiştirtmiyor. Oo, işte bu. Bu afilli. Aynı bizim formamıza benziyor aslında şeye. Ee, Shimano'nun Spear formasına benziyor. Bu arada tek tight lan. Shimano'nun Spear tight arkadaşlar. on numara beş yıldız. Siyah tight burada gözüküyor mu bakalım, böyle bu kadar. Ve yani hiçbir acı yok. Anladınız siz onu. Evet, giydik, biraz da bunu da sürelim. Oh! Bak bak afille. Bunu görenler, biraz da bilenler tabi. Diyecekler bu adam yüz mil sürmüş. iki yüz yapsak mı şunu ya? Hehe, yok yok. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş daha artık şey yapmayalım. Daha sonra yaparız iki yüz falan. Dediğim gibi onları belki canlı falan yaparız. Ama bugünlük bu kadar. Şimdi son şu şeylere de bakalım.
End ride dediğimiz zaman bakın böyle. Bu arada bir challenge'da bunu bitirdim. Bütün kole, e, yüz yirmi ay bin iki yüz seksen dört kilometrelik bir şey vardı. O da bitti bu şeyde, sürüşte. Şimdi end ride diyelim ve oh saysın şöyle biraz, bakın nerelere gitmişiz. Alp tırmanışı da olabilir bunun şeyinde ama ona girmedim. Bu e, Volcano'nun oralara kendim gittim. Bu şu anda buralarda geziyor bak. Oo. Bayağı yüz altmış iki kilometre, altı saat on dört dakika, iki bin sekiz yüz kalori yakmışız. Timeline'ımız böyle. İşte bakın genelde zone iki, zone üçlerde çok tırmanış olduğu için zone üçlere de çıktık. Epik bir tırmanış oldu, şey o sürüş oldu diyor. Critical power'ımız da böyle arkadaşlar, altı saatte. Oh. Kaydedelim ve Strava'ya gönderelim. Aynı zamanda Training Peaks'e. Evet arkadaşlar. Gerçekten keyifli. Uzun uzun antrenmanlar tabii bünyeniz alışıksa kesinlikle şimdi hemen çıkıp sürmeyin. Ee, bu belli bir antrenman ee, geçmişi gerektiriyor. Evet. Hadi bakalım. Bu arada benim bir antrenmanım vardı biliyorsunuz, bu Ironman'e şey yaparken bakın şu, şu anda bunu görüyorsunuz orada. yüz seksen yüz doksan kilometrelik bir antrenman. O da çok eğlenceliydi. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Siz onu izleyin. Bugünlük bu kadar. Ben gideyim bir duş alayım. Regomu içeyim. Hadi. Yarın görüşürüz. Huhu.